İnsan olarak hep kendi menfaatimizi düşündüğümüz için deniz anası çoğaldığında ya bunun bize bir zararı olur mu diye bakıyoruz. Deniz ekosisteminde bir şeyi çoğaldığında mutlaka orada işleyişte bir aksaklık olmuştur. Deniz anası bu aksaklığın sonucunda çoğalmış oluyor. Deniz analarının çok yüksek miktarlara ulaşması, popülasyonlarının çok artması, tam şimdi bahar sezonu geliyor. Balıklar yumurtlayacaklar, üreyecekler. Balıkların büyük bir kısmı deniz suyuna serbest olarak bırakırlar yumurtalarını ve bu deniz anaları planktonla beslenirken aynı zamanda balık yumurtalarını da yerler. Minik larvaları yerler. O zaman yani önümüzdeki yıllarda yeni balık yavrularının stoka katılmasında, ilerlemesinde, çoğalmasında negatif bir etki ortaya çıkmış olur. Diğer taraftan deniz analarının çoğalması bazı efendim plankton türlerinin üstünde bir baskı oluşturacağı için normal deniz ekosistemindeki işleyiş üstünde de bir takım etkiler oluşturacaktır.